Bahçe toprağımız dökülürken asgari ücretin açıklanması da çok manidar oldu. Video çekiyorum Sametciğim.
Sen şöyle bir Yok, yok, yapma. Yapma, bu hafta değil. Yok, yok, ya bu hafta yapsaydın. Olmaz. Vallahi Allah için bak. Bu hafta değil. Sana daha bu hafta değil. Değil. Abi, yok, olmaz. Zaten abi hiç ama ya.
Haydi bismillah. İnşallah verimli olur fidelerimiz. Sattığımızda da çok para eder. İşlerimiz rast gider. Bahçemize toprak döküldü. Bir kamyon toprak altı yüz lira bu arada. Bahçe toprağı. Herkese merhaba. Ali Hanım, ne yapıyorsunuz? Bir daha söyleyin. Tut bakalım. Ne yapıyorsun? Kum. Fide poşetlerine kum koyuyoruz.
Toprak toprak toprak.
Toprak toprak. Alya kum diyor. Ben de o yüzden kum diyorum. Ali Hanım. Toprakmış onun adı. Söyle bakalım. Aferin sana. Hı.
<laughs> Sen de mi benim gibi oturacaksın kızım?
Bir altmış tane kadar çekirdeğimiz var. O çekirdekleri de poşetlere koyacağız. Daha sonra kalan çekirdekleri de parayla alacağız. Onları kendimiz biriktirmiştik. Çekirdek de bir buçuk iki buçuk lira arası değişiyor. İnsanlar artık onu da paraya çevirmiş avokado çekirdeklerini. Hatta pazarlarda çekirdeğini alıp satıyorlar avokadoyu burada.
At kızım. Toprak biraz yaş olduğu için çok hızlı yapılmıyor. Biraz da normalinden fazla yoruyor.
<laughs> Biraz da fazla gider sanki.
Toprak, bu olan toprak da ıslanınca çökecek. Onun üzerine oradakilere ilave yaptım ya biraz önce.
Hı hı.
İlave yapacağız.
Ali üşüdün mü?
Bunu kuru olsa direkt şöyle alıp hemen koyacağım.
Evet, dökülür direkt.
Şimdi zorlanıyor.
Alması da kolay olur.
Ağır.
Şu an çamur olmuş. Aslında toprak bu kadar ıslak gelmiş miydi bize?
Bir tık ıslaktı. Çok değildi de.
Ama yağmur üstünde yine de şey var.
Üzerine kaç günlük yağmur yağdı.
Branda yine de ıslanmış, nemlenmiş.
Branda tamamen kapatamadık ki.
Bir de şuraya su birikmiş diye belki o suyu falan da buraya çekmiş olabilir. Çünkü su gitmiş.
Ama o tarafa gelir. Biz bu toprağın bu tarafındayız.
Ali Hanım koltuğunu da getirdik. Güneşte güneşlene güneşlene otursun bakalım burada. Tamam mı Aliye? Tamam. Teşekkür ederiz.
Sağ ol abla.
Güneşi gördük bari evden daha sıcak, dışarıda işimizi halledelim dedik. Evet. He.
Ekecek misiniz gayrı?
İşte çekirdek var, biraz ıslattık altmış tane falan. Onları ekecek, sonra da bir daha çekirdek alacak.
Parça parça ekeceğiz yani.
Boş oldukça yapacak işte. Öyle.